Selam gençlik, ben Yetenek sıfır. Bugün sizlerle birlikte e, Minecraft'ın çakmalarını test edeceğiz. Ve arkadaşlar e, nasıl diyeyim yani. Burası da işte benim tabletimin ana ekranı. Burada ilk çakma oyunumuz burada Ersin Craft. Evet, oyunumuza geçiş yapıyoruz efendim hemen. Arkadaşlar bu seride böyle Minecraft'ın çak... Oo. Bu arada arkadaşlar yeni skinimi yaptım. Bunu ben yaptım. Nasıl olmuş? Bunu çok sevdiğim için bununla oynayacağım. Oyna diyeyim. Yeni dünya oluştur. Yeni dünya oluştur. Oo bak burası Minecraft'a bayağı benziyor. Buradan bir puan verdim yani. O, o videonun sonunda on üzerinden buna puan vereceğim. Ee, şimdi zorluk kolay olsun. Çok daha iyi yani bilmiyorum. Şunları da açayım. Çok daha bilmiyorum ama. Neyse tamam işte oluşturalım dünyayı. Oluşturuyorum hemen. Arkadaşlar bu arada bu benim e, yani ilk Minecraft şeyim yani. Değil de işte ikinci Minecraft oynayışım. Evet arkadaşlar daha demin reklam girdi. E, o yüzden şey oldu yani. Belki duydunuz mu bilmiyorum ama umarım duymamışsınızdır. Evet hoş diyor. Bu arada açma ekranı da gayet güzel yani. Minecraft'ta sanırım en çok benzeyen bu olacak. Yani tahminim öyle. Bakayım elimdeki aa, bu ne lan? O bu ne? Çölde doğdum. Bon sandık da etkinleştirmiş. Ha, pardon. Şurada orman varmış. Bonus sandık nerede abi? Ben onu merak ettim. Peki bu çölde şey vardı lan. Ee, tapınak. Bonus sandık yok. Bonus sandığı etkinleştirmiştimdir. Oyunun sesini de kısayım. Hemen. Şöyle. Heh. Arkadaşlar bonus sandık yok. O niye? Bak. Ben bunu Minecraft'ta yapılmış bir hakaret olarak algılıyorum. Abi çok yuvarlak duruyor. Neyse. Aa, şurada bonus sandığımızda gördüm daha demin. Şuraya koyayım. Ha. Bak hemen içinde neler var. Şu baltayla şu kazmayı Minecraft'ta yapılmış bir hakaret olarak algılayabilir miyiz? Bence algılayabiliriz. Patatesleri alalım, patatesleri. Şöyle patates alalım, ekmek alalım. Peki ben şöyle şöyle yapabiliyor muyum? Aa bak buradan bir puan kırdım abi.
Çünkü arkadaşlar normalde e, iki kere tıkladığımız zaman şey oluyordu. Aşağıda iniyordu. E, bunda o yok yani, yapmamışlar. Niye bilmiyorum. Odunu şuraya koyacağım. Şu an da çok da gerekli değil. Şöyle şunları da alalım. Koyu odun. Lazım olur. Şu kaktüsleri de alalım. Mantar da alalım. Mantar çorbası yaparız. Şeyi de alalım. Bu da lazım olur. Onlar çok da lazım değil. Keşke burada tapınağın orada doğsaydık ya da bir köy gibi bir yerde doğsaydık. Oo, bu arada bayağı iyi. Bu arada arkadaşlar ben bu oyunu birazcık oynadığım için şu an e, şey var yani bende. Nasıl diyeyim? Şu ayarlar falan var. Ama işte eskiden yani şey oynadım. O yüzden yeni güncelleme gelmiş. Bak böyle bataklık olmaz mısın abi ya? Oyunda zaten bataklıkları sevmem. Buradayken bak oğlum burası neresi lan? Lan? Evet arkadaşlar, reklam girdi, reklam girmesin diye ben de zaten interneti kapattım. Şuradan odun toplamaya başlayalım. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Acaba şey bak bu birazcık daha şey duruyor yani. Niyeyse Minecraft'ınkinden güzel duruyor. Bana niyeyse öyle geldi arkadaşlar, siz de söyleyin bu çakma oyunumuz nasıl? Belki bundan bir seri de yapabilirim. Bu arada akşam hala olmadı lan. Garip. dört dakika geçti abi. Şuradan bakayım hele odunlar nasıl duruyor. Odunları merak ettim bak. Şuraya. Abi bir şey söyleyeyim mi? Ben bunu var ya gerçek Minecraft'ınkinden daha çok beğendim bu odunları. Neyse çok güzel duruyor ya. Yani benim yani zaten Minecraft'ta ben böyle olmasını istiyordum o odunların. Yani ben gayet beğendim. Bu arada bu tahta kazma, tahta baltayla zor oluyor. O yüzden birazcık taş kıracağım. Taş balta yapacağım. Hızlıca inelim. İnelim inelim nerelere gidelim. Böyle bir şaka yok şu anda, kendim uydurdum. Güzel miydi arkadaşlar şarkım? İnelim gidelim nerelere gidelim. Şöyle on numara beş yıldız şarkı yaptım ben de. Bence. Bir fırın yapacağım, bir de taş aletler yapacağım. Bir de taş kılıç yapacağım. Gece işte ise savaşırız. Yani olmazsa savaşırız yani.
Abi özlemişim bir şey değil mi çakma Minecraft'ları? Yani çakmaları da yani fena değil arkadaşlar, yani ben bildiklerimi yapacağım. Olmazsa bilmediklerimi de yap yapacağım yani biterse. Genellikle ama bunların hepsi benim bildiklerim yani. Şuradan topraklarımı şunun yerine al. Zaten bir işe yaramıyor tahtalar şu anlık. Çünkü tamam, şimdi bir crafting table yapmam lazım. Şu, gerçek Minecraft oyuncuları şu yandan var yani. Oradan yapmaz. Kendini eliyle yapar. Ben de geçen bir Minecraft oyuncusuyum. Evet bakın. Şimdi ne yapıyoruz? Bir tane kılıç. Evet. Şu kılıç ne ya? Abi bu ne? Bir şey değil mi? Eskiden daha güzeldi. Şu koyunu da keseyim. Etlerini falan alayım. Neyse. Abi bu kılıç çok kötü bak. Kılıcımı beğenmedim. Gene yani kendine has bir şey var ama yani çok da güzel değil. Bir balta yapayım abi hemen. Son olarak da bir e, kazma yapacağım. Ama önce şey yapmam lazım. Çubuk. Çubuk lazım. Çubuk. Çubuk. Lan çubuk. Heh. Arkadaşlar bu çakma oyunumuz da gayet güzel olmuş. Yani ben beğendim yani. Şu ana kadar versem versem onun üzerinden beş falan veririm. Ya da altı veya yedi veya sekiz işte. Güzel yani. Neyse Minecraft'ınkinden biraz daha iyiymiş gibi geliyor da ben şu odunlardan istiyorum abi. Ben bu odunlarda odunları seviyorum. Bir de siyah odunlar var ya, kara böyle. Onları seviyorum arkadaşlar. Bir de beyaz odunu seviyorum. <coughs> Arkadaşlar bu arada hastayım, sesim kötü geliyorsa kusuruma bakmayınız. Yani umarım bakmazsınız. Çakma Minecraft'ımıza e, puanım bilmiyorum yani şu anda videonun sonuna daha gelmedik ama birazdan geliriz. Aslında hemen ev ben odun toplayayım arkadaşlar. Öyle mi yapsam? At, ama şimdi bu şey ya. Survivor serisi değil arkadaşlar bu. E, bildiğiniz. Tamam. Arkadaşlar bir şey değil mi? Creative'e geçsem ben. Öyle daha rahat gösterebilirim arkadaşlar e, size. Bu arada arkadaşlar e, şey daha demin oyun beni attı, niye attı bilmiyorum. E, hemen şu saatte kalmadan yaratıcıya geçeyim. Devam. Heh. Bakalım nasıl e, kılıç falan nasıl duracak. Hemen çok merak ediyorum. Oy. Şu blok kısmından bak, blokları güzel tasarlamışlar. Şuraya geçeyim mesela, şu bloğa bak abi, bu ne? Bakayım hele. Renkli cam.
Oha, çok havalı duruyor. Gerçekten çok havalı. Bunun ben cam olduğuna ta, o kadar da emin değilim. Baksanıza şuna. Çok yani camla kat be kat güzel. Bir de arkadaşlar en şey yapabiliyor muyuz acaba? En... Ben niye size arkadaşlar Minecraft'ta ende gidemiyorum. Niye bilmiyorum, oyun beni sevmiyor galiba. Zırhlara da bakacağım. <clears throat> Hemen zırhlara da bakayım arkadaşlar. <clears throat> Mesela şu full demir zırh. Full elmas zırh. Bakayım giye. Aa, böyle giyebiliyorum bak. <clears throat> Bakayım ya nasıl bir şey, nasıl bir şey oldum. Abi çok tatlı oldum ya. Şuna bak. Bir dakika, kask yaş kasklar bana yakışmıyor arkadaşlar. Bilmiyorum, o oyundaki kasklar bana yakışmıyor. Kaskımı çıkaracağım. Bu oğlum çok güzel yapmışım lan bu arada skin'i. Bu arada nasıl ama abi çok, bence çok iyi. Güneş batma abi. Güneş güneş batımına doğru savaşı. Elinde taç kılıç ama üstünde elmastır. Bu nasıl bir kombin lan? Ben bir diamond kılıç alak da. Bu nasıl bir kombindir oğlum? Bu ne, bu ne oğlum? Hatta aslında normalde kılıç demirden olur. Zırh da demirden olur. Biz elmas yapıyoruz abi. Zenginlik böyle bir şey arkadaşlar. Herkes anlayamaz. Bir de demir giyelim bakayım. Demiri çok seviyorum arkadaşlar ben. Minecraft'ta mutlaka demir zırh yaparım yani ben. Şöyle serimde yani, yani serilerinde yapmasam da şu kaskı çıkarmak istiyorum. Çıkaracağım birazdan. Bu arada hemen şunu bir gündüz yapayım abi. Baya güzel olmuş arkadaşlar yani. Ben bu şeyi çok beğendim yani bu. Şöyle giy. Ha. Şunu da giy. Şunu da giy. Yok giy. Heh, tamam. Şimdi de şunları bir atayım hele. Ay yanlışlıkla kılıcı da attık ama bir şey olmaz. Şu kaskı da çıkaracağım ya. Çok çirkin durdum. Çok yakışıksız, yakışıksız ne lan? Yani tipsiz durdum. Hemen kaskımı çıkarmalıyım. Hey tamam. Evet. Kılıcımı da aldım. Uy, tam bir savaşçı erkeğim ya. Var ya bununla savaşa gitsek var ya biz kazanırız ha. Uy, bayağı iyiyim. Çok güzel duruyorum çünkü yakışıklıyım. Şu anda niyeyse. Kendimi öyle böyle ve bitiremedim ya. Bu arada arkadaşlar skin nasıl olmuş? Ee, yani bu skinle oynamamı isteyenler var mı? Yani ben yaptım da geç oynayamayız lan. Niye bilmiyorum arkadaşlar ama Minecraft bu skin'i kabul etmiyor. Bu Minecraft skin değil diyor. Arkadaşlar bu Minecraft skin'i mi? Bence bu Minecraft skin'i. Bir de arkadaşlar bu çakma Minecraft'ımızda yani Ersin Craft'ımızda Oynamamı oynamamı istiyorsanız e, yani bana söyleyin, ben de bununla bir Survivor serisi çekebilirim. Mesela böyle kılıcımı elime alırım, böyle bam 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 falan filan öyle yapabiliriz. Hemen şuraya bir e, diamond set diyelim bir de tekrardan. Tekrar bir diamond set olalım. Diamond set. Diamond set. Gel, şuna ihtiyacımız yok. Şu ve şu botlar ve pantolon, evet. Çok botlar ve pantolon çok önemli arkadaşlar. Şunu bir giyeyim. Ha. Şunu bir giyeyim. Ha. Şunu da bir giyeyim. Giy. Tamam, bir elmas kılıcımı alsam. Evet arkadaşlar, bu videonun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Minecraft Modlu Survivor yakında gelecek arkadaşlar. Onun için e, hiçbir şüpheniz olmasın. Arkadaşlar bu arada e, mod tanıtım modları ben şu anda indiriyorum yani. Hiçbir şüpheniz olmasın. Ben modları yani bakıyorum değişik modlar var mı diye. Onları indireceğim ve Minecraft Mod Survivor gelecek. Görüşürüz. Bay bay.